Ben İlyas Çamurcuoğlu, Bollu'yum, Bolu'nun yerlisiyim. Küçükten esnafız. Babam terziydi. Yani biz doğma büyüme esnafız. Hani sonradan işletme açan biri değiliz. Şimdi ben elli altı yaşındayım. altı yaşımdan beri ticaretteyim. Yani altı yaş artık küçük olduğu için saymıyorum. Yani yaşım kadar esnafım. Öyle söyleyelim. Maddi değeri var mutlaka da benim için daha önemlisi manevi değeri. Bunlar koleksiyon ürünler. Benim yirmi yılda, yirmi beş yılda biriktirdiğim, herkesin bana bahane bulup da işte onu ne yapacaksın saklıyorsun, onu ne yapacaksın saklıyorsun dediği ürünler. Yani hepsi de birebir özel ürünler. Herkes benden ayakkabı alabilir ama herkes taşımasında biraz şüpheliyim. Çünkü benim ürünlerim biraz daha ekstrem ürünler. Daha doğrusu hani gündelik yolda giyilecek ürünler değil. Biraz daha böyle düğünlük, derneklik, işte yemeklerde biraz daha üst seviye ürünler, elit ürünler.